Bedir'in Sessizliği. Güneş doğmadan önce Bedir sessizdi. 313 kişi suskun ama kararlı. Karşılarında binlerce düşman. Ama kalplerinde bir tek isim vardı: Allah. Bugün sayı değil, sadakat konuşacak. Bugün kılıç değil, iman kazanacak, dedi Hazreti Hamza. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safın önünde durdu. Ellerini semaya kaldırdı. Gözleri doluydu. Ya Rabbi, eğer bu topluluk yok olursa artık sana kulluk eden kimse kalmaz, dedi. Kalbim hızlı atıyor ama korkmuyorum. Çünkü yanımda Resulullah var. Çünkü arkamda melekler var, dedi bir genç sahabe. Ve o an geldi. Sancağın gölgesinde bir ses yükseldi. Allahu Ekber. Kılıçlar çekildi. Toprak titredi. Melekler beyaz atlar üzerine indi. Bedir artık sadece bir vadi değil, bir şahit oldu. O gün iman sayıya galip geldi. O gün gökten rahmet indi ve Bedir tarihe yazıldı. Çünkü o gün Allah müminlere yardım etti.